Sürmelim düş kızım. Sürmeli düş kızıma. Kızım. Kızıma. Sürmelim. Kızım. Siyah inci. Hoyrat kızım. Hoyrat kızım. Çok hoyratsın. Güzel kızım. Biraz karnı aç olduğu için huysuz. Karnı doyurursa çok daha uysallaşır kızım benim. Şimdi Göktuğ'a süt verme zamanı. Sultan. Ben buraya seksen dokuz senesinde gezmeye geldim. Ee, beyimin amca çocuklarıydı. Ee, İstanbul'da tanıdığımız bir bey vardı. Kendisi de burada ayrıyetten oturuyor. Onun vesilesiyle beraber buraya geldik. Biz ileri, ileride bir yeşil ev var. Oraya geldik ablamla birlikte. Sonra tanıştık yani ondan sonra on gün içerisinde bir evlenme teklifi <laughs> aldım beyimden. Tabii açık saçığım falan. Dedim vallahi nasıl olur şöyle böyle derken işte Allah nasip etti. Olurdu olmazdı falan. Beyimin aileleri bayağı bir karşı çıkmış, halaları falan filan. İşte nasıl olur, uyum sağlar mı? Vallahi evlendim mesela ilk bir sene çok zorlandım. Çünkü çok bek- beklemedim yani gördüm ama yani yaşamadığım için o hayatı yoruluyorsun, sıcak demiyor, soğuk demiyor. Mesela yoruluyorsunuz efendim. Ondan sonra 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 ondan ben keyif almaya başladım. Yani İstanbul'a gittiğim zaman e, bana sıkıcı gelmeye başladı İstanbul. Ailem orada olduğu halde. Yani bir apartmanın içindesiniz, otur, bir kahvaltı yap, bir yemek ye, iki sohbet. Çarşıya gidiyorsun, e, buranın sessizliğine öyle alışmışım ki. Düş kızım.
Ee, İstanbul'da gezerken e, o kalabalıktan, o gürültü seslerinden bayağı bir rahatsız oluyorsun.
Size İstanbullu gelin diyorlar.
Evet, İstanbul diyorlar bana.
Ve sizin bir özelliğiniz varmış.
Evet.
Makyajınızı yapıp böyle işe başlıyormuşsunuz her gün.
Evet. Evet. Ben e, yedide kalkıyorum. Ondan sonra önce bir makyajımı yaptıktan sonra e, beyim inekleri hazırlarken ben aşağıya iniyorum. Ondan sonra işte otlarımızı falan hazırlıyoruz, her şeyimizi. Sonra ineklerimizi sağıyoruz. Efendim e, şişelerimizi dolduruyoruz. Parakende satış yapıyorum. Herhalde bir e, yedi sekiz sene olmuştur efendim. E, genelde yani doğdukları zaman özel bir gün var ise, e, o gün özel bir günse veya yakında ise onların ismini takmaya çalıştım. Ramazan'a bir hafta vardı bitmesine sultanım doğduğunda. Sürmelim gözleri çok güzel diye sürmelimi koydum. on iki numaram Hoyrat'tı. Ee, onun hiç şeyini ismi koymadım. Kendi numarası on ikidir. Rahatlatıyor. Yani o sorunlardan, her şeyden arındırıyor. Ona adapte oluyorsunuz. Onun hareketlerine, e, yani sizi sevdiğinizi hissediyor. Onun için zarar vermemeye çalışıyor. Mesela tekme atarken yavaş atıyor falan. Veya e, sağımda bir bana zarar verecek bir hareket yaptığı zaman ben düş dediğim zaman yapmaz. Yani e, birbirini anlıyorsun. E, hoşlanacağı şeyleri söylüyorum. Tatlı kızım, güzel kızım. Ondan sonra e, yani o da yani anlıyor gibi geliyor bana. Yani seviyorum. Yani gerçekten hayvanları çok seviyorum. Mesela ahıra girdiğin zaman sadece bir inek sağımı değildir bu. Yani önce bir bakarım ineklerime, bir yerlerinde bir şey var mı? Veya topallıyor mu? Veya durgun mu? Ona, diyalogumuz çok güzel yani. Çok güzel diyor. Yani İstanbul'a gittiğimde, kaldığımda inanın o kadar özlüyorum ki. On ikim. Tatlı kızımdır on ikimdir. Güzel kızımdır benim. Tatlı kızımdır benim.